Evet, Antakya'ya vardık. Hala hayatta olanlar var ama arama kurtarma çalışmaları devam etmekte. E, arkamda gördüğünüz binada üç farklı e, ses tespit edildi. Şimdi onlarla ilgili çalışmalar yürütülüyor. Ama e, bina şehrin girişinden itibaren anladığım kadarıyla artık enkaz kaldırma çalışmaları başlatılmış. E, ve kentte gerçekten ayakta diyebileceğimiz tek bir bina yok.
Şunları derledik.
Yaşıyor mu şu an?
Yaşıyor, yaşıyor.
Allah razı olsun.
Çok iyi, sağlıyor.
Ulaş.
Bahseder misiniz hocam?
Usta kaç saat kalmış?